Aa, mutfaktan ses geliyor ya. E, çocuklar da yok. Hii, kim var ya mutfakta? Ay çok korkuyorum. Kim var mutfakta? Ay ses de vermiyor. Ses kesildi. Çok korkuyorum. Kim var? Mutfakta kim var? Ay bu da kim? Hii, cadı teyze gelmiş evimize. Ne yapıyorsun sen orada? Ne pişiriyorsun? Ay iksir yapıyor kendine. Hii! Ya nasıl girdin sen buraya ya? Çık hadi evimden. Çık. Çık. Ben şimdi sana göstereceğim. Dur sen bekle. Sen şimdi görürsün gününü. Sen nasıl girersin benim evime? Hı? Nasıl girersin sen? Ya bir de korkutuyor. Korkmuyorum senden. Şunun hareketlerine bak ya. Aa, ne? Ne istiyorsun? Ne iksir hazırlıyorsun kendine? Hı? Al şunu. Al, al, al. Cadı teyze kalk. Kalk, numara yapma. Aa, gerçek mi bayıldı? Kalksana. Cadı teyze. Cadı teyze. Ay, gerçek bayılmış. Ay. Kalksana ya. No, ay numaracı. Ya korkuyorum artık senden ya. Burada ne yapıyor ya? Bu ne? Karmış karıştırmış. Ne attın böyle bunun içine? Ay. Cadı teyze. Cadı teyze. Kalksana. Ay. Ay. İnanmıyorum, buraya gel geliyor. Buraya doğru geliyor. Ya gitsene ya. Allah ya Rabbim. Çattık var ya. Ne istiyorsun ya? Neden korkutuyorsun beni? He? Git hadi. Evine git. Ya yaptığı hareketlere bak ya. He, ne oldu? Camı kıracaksın bak, hadi git. Evine git hadi. Gitti mi ki? Ha, orada <laughs> orada bekliyor bir de. Orada bekliyor beni. Tamam git hadi. Gitsin.
Gitti. Şükür.